Ben bilirim yardan ayrı kalmasını. Ben bilirim, ben bilirim yardan ayrı kalmasını. Ben bilirim, ben bilirim.
Nereye akşam herhalde.
Benim burun.
Fuat şimdi Metin amcanın yerini aldın. Bir de köşe değişikliği var herhalde. Karşıdaydın. Sen köşeyi buraya getirdin.
Evet. Evet.
Yani sen Metin abinin, Metin amcanın işini devam ettiriyorsun.
Aynen öyle.
Nasıl geçiyor günler? Simit işi nasıl? Biz de yiyoruz, devam ediyoruz.
İyi, fena değil ya işte günlük gelip dükkanımızı, tezgahımızı açıyoruz. 3-5 kuruş nafakamızı alıyoruz.
Kaç simit gidiyor günlük burada?
Hiç belli olmuyor bu simit işi. Yeri geliyor 300 satıyor, yeri geliyor 500 satıyor, yeri geliyor yüzüyle kapatıyor. Hiç belli olmuyor.
Bu simit alıcıları belli olmuyor diyor. Her gün 300 tane, 500 tane satsam ya desene yani.
Ya yani satsak keşke.
<laughs>
Keşke satsak.
Evet. Fuat her sabahleyin burada. Kaçta başlıyor servis?
6.30 gibi falan açıyorum.
Başlıyor. Kaç gibi devam ediyor?
Tabii kış mevsimine göre.
Bitim ne zamana başlıyor?
Bitim 9.30, 10, 10.30, 11 hiç belli olmuyor.
Yani Fuat 2 saat, 2,5 saat burada. 6.30'da servis başlıyor arkadaşlar. Dört yol merkezde. Taze, gevrek. Simidi yedik biz. Buradan çay da söylüyor isteyene. Şöyle bir sehpa da olsa var ya ama garajı kullanıyorum herhalde.
Ya aynen öyle. <laughs>
Durağı kullandığı için.
<laughs> Burayı kullanıyorum. Yani şeyin durağı da servis olarak kullanıyor yani. Oturan içiyor. Fuat el sallıyor da bir.
He?
Sen kendini de izle mesela el salla.
Ben bilirim, ben bilirim. Barışa da bir sorsalar ben bilirim.